Bu bölgede aktif fay yok. O nedenle çok büyük ihtimalle bu depremin yeri biraz yanlış verildi gibi geliyor bana.
İstanbul'da saat 03.15'te merkez üssü Kağıthane Hasdal Mezarlığı olan 3.2 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Deprem öncesi gök gürültüsü benzeri bir ses duyulurken sosyal medyada komplo teorileri zirve yaptı.
Bölgede aktif fay yok. O nedenle çok büyük ihtimalle bu depremin yeri biraz yanlış verildi gibi geliyor bana. Ya da başka bir nedenle, bir patlamayla vesaireyle ilişkili olabilir.
Söz konusu depremin fay hattı olmayan yerde gerçekleştiği belirtilirken bunun Amerika'nın yapay silah projesinin ürünü olduğu öne sürüldü. Depremin Amerikan savaş gemisi haarp tarafından yapıldığı öne sürüldü. Deprem uzmanı Profesör Doktor Şerif Barış ise iddialara sosyal medya hesabından tepki gösterdi. Bu kadar ses normal değil dediniz ama ben sesin seviyesini bilmiyorum. Depremi hissetmedim ve sesini duymadım. Konsolosların kapatılmasıyla bu kadar küçük bir deprem arasında herhangi bir ilişki olmaz, tesadüftür diyen Şerif Barış, haarp gemisinin limana gelmesi gecesinde olmamıştır. 60 seneden fazladır İstanbul'da yaşarım, yüzlerce kez askeri gemi geldi ve limana demirledi ama deprem olmadı. Askeri gemiler deprem üretecek donanıma ve enerji kaynağına sahip değildir. Yapay olarak deprem üretmek ancak dinamit, TNT veya nükleer patlamalarla olur. Ama onların da enerjisi yüzeye yakın olduğu için çoğu havaya yayılır ve hasar yapmaz. Komplo teorisyenlerine inanmayın. Haarp teknolojisiyle deprem üretmek mümkün değildir. Depreme karşı hazırlık yaptınız, önlem aldınız mı? Deprem sırası ve sonrası doğru davranışları biliyor musunuz? Aile, afet ve acil durum planınız var mı? Ev ve iş yerinizde sık sık çök, kapan, tutun tatbikatı yapıyor musunuz? Bunlara dikkat edin dedi.
Depremin olduğu yere baktığımızda jeolojik olarak bugünkü bilgilerimize göre burada herhangi bir deprem olmasını